Bugün ne yapacaksınız bize?
Bugün tavuklu hünkâr beğendi.
Tamam.
Hünkâr beğendi ve saray sarması.
Muzlu saray sarması.
2 gündür saraydan gidiyoruz.
Evet. Ne yapalım?
Tabii.
Seviyoruz Osmanlı'yı. Oradan devam ediyoruz.
Muzlu saray sarması.
Evet.
Evet.
Üstünde ne olacak sarmanın üstü?
Fıstık ezmesi, fıstık neydi?
Hayır, Hindistan ceviziyle sarılıyor.
Aynı yemeği yapacağınıza emin misiniz?
Fıstık süslemeydi, o onunla karıştırdı.
Ben üstüne deyince ben direkt fıstık aklıma geldi.
Süslemesine fıstık koyacağız.
<laughs>
<laughs>
Cihan karnın aç mı?
Şu an değil de ama acıkır yaptıktan sonra
Hay her şeyi yiyen bir Cihan vardı bu hafta çünkü, bakalım.
ben yine yerim yani, hiç fark etmez benim için.
Canım bu kendi yemeğin, karının yaptığı yemek. Yemeği kim yapacak?
Cihan yapacak.
Ben yapacağım.
Ha sen yapacaksın.
Tabii ki.
Evet.
Peki şunu sana vereyim eğer bir şeyler buradan bağırıyorsun.
Evet. Aynen.
Artık biliyorsunuz Cihan 90 saniyen var. Tamam mı?
Tamam.
Eğer oradan çıkıp da gelemezsen sonra yumurta taşıtacağım.
Taşımayacağız inşallah.
O kadar iddialısın.
Yani.
Evet.
Beyler görüyor musunuz?
Bence taşıyacak.
Biz öyle diyenleri çok gördük.
Bence taşıyacak.
Unutur mu mutlaka bir şeyler?
Mutlaka.
Bakacağız artık inşallah, unutmayacağız.
İnşallah.
Saray sarması yediniz mi hiç daha önce? Yedin mi?
Ben yemedim.
Biz yedik.
Ha bir yiyenler anlatsın bana.
Ben yemedim.
Nasıl?
Şöyle tepsi yapıyorsun, alttan böyle sararak böyle dolandırıyorsun.
Rulo mu yapıyorsun?
Evet, rulo gibi.
Evet.
Evet, muzlu rulo gibi.
Muzlu rulonun değişiği.
Krem şanti sürüyorsun içine. İçine krema gibi bir şey var galiba.
Muhallebi.
Muhallebi. Üstüne de Hindistan cevizi altına döşüyorsun. Böyle katladığın zaman Hindistan cevizi oluyor zaten.
Ha, güzele benziyor.
Üstüne de süslüyorsun işte.
Yani
Frambuaz bir şeyler koyuyorsun.
Benim parmaklarım değeceği için çok güzel olacak.
Ama çok güzel normalde tatlı yaparlarsa.
Ya bakacağız.
Yaparlarsa güzel. Sen bilirsin bu işleri.
Tatlı güzel ama Zahide Hanım onun da tekrardan dolapta beklemesi gerekiyor ki muhallebi böyle altındaki Hindistan cevizini tuttursun ki tabana böyle yapış yapış gelmesin.
Hindistan cevizi tutuyor zaten muhallebiyi de.
Hı hı. Tutar zaten, hani dolapta bekleme süresi önemli. Bir de zamanla yarışıyoruz ya, o konuda birazcık sıkıntı olabilir.
İşte keşke siz de dün o zaman bir şey yapsaydınız.
Benimki gibi olabilir zaten. Ben onu söylüyorum.
İnşallah olmayacak, bakalım.
Ama bak söylüyorum, aynı dezavantaj hepiniz için geçerli.
İnşallah. Evet. Evet.
Evet.
Gökçe
Valla tatlısını ben beğenmedim. Çünkü başlı başına muhallebi yani. Sarılmış muhallebi. Eğer ki zamanı yetişmeyip o muhallebi donmazsa, saramazsa kesinlikle tatlıdan benim açımdan okey değil.
hemen hemen peşin ama saracak muhtemelen.
Sarması lazım. Sarılmazsa eğer o tatlı donmazsa
Arkadaşlar bu sarma değil, sarılmıyor.
göreceğiz bakalım.
Haydi bakalım.
19 yıllık bu 9 aylık mı?
Tecrübe konuşacak burada.
tecrübeyi bekleyeceğiz. Tecrübeyi biz yiyeceğiz bakalım.
Tecrübemle sizi doyuracağım inşallah.
Bence biz buna yemekte karar veririz.
Aslında şimdi başlayacağız çünkü önce alışverişe gideceği için alışverişte gerçekten bu işi becerirse diyeceğim ki yemek de bence güzel olabilir. Çünkü her şey burada başlıyor.